Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on yedi Temmuz Çarşamba günü gündüz İstanbul Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden rica ederiz. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Çok yakında on yedi bin barajını da geçmek üzereyiz. Takip eden, etmeyen, dinleyen, dinlemeyen herkese teşekkür ederiz diyelim. İstanbul'daki sekiz koşuya geçelim. Birinci koşuyla beraber birinci dörtlü ganyan başlayacak. Saat on dört otuzda Çarşamba günü İstanbul programında birinci dörtlü ganyan oyunları için önemli tabi. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz çime çıkıyor. Ben burada üç numaralı Candy Queen'i tutuyorum. Ayhan Kurşun'la. Rakibi de dört numaralı Jean Aqua Vedat Abiş'le. üç dört ön planda ama yeri olanlar beş numaralı Arasın Aslan'ın Aşman Çizik'le ve yedi numaralı Rolling Lady'yi Gökhan Kocakaya ile değerlendirebilirler. Ee, açıkçası çok net bir favorinin olmadığı yarış bence. üç, dört, beş, yedi deyip geçebiliriz bu yarışı. İkinci koşuda bankomuz var. Yedili plase ve diğer oyunlar için satış yarışı dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çimde. Burada bankomuz beş numaralı King Rasim Ahmet Çelik'le kazanmasını beklerim. Bu safkanın bizim banko adayımız olacak. Son yarışında iki bin yüz çimde kazanmıştı Berkant Gökçeli. İyi de bir form yakaladı. Safkan tekimizdir. Üçüncü koşuyla altılı ganyan saat on beş otuzda başlayacak. Bu yarış ise e, şartlı dört üç yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim pist yarışı. E, bu yarış açıkçası bana biraz ilginç geldi. Burada koşan safkanların hepsi birbirlerini daha önce defalarca geçmiş veya geçirmiş isimler. Yani e, bariz bir üstünlük birbirlerine kuramayan isimler diyelim. E, zaten birbirleri arasında koştukları yarışlara dikkat ederseniz geçmişte bu durumu görebilirsiniz. Tabii ki e, biraz karışık yapıyor bu koşuyu bu durum. Bizim sıralamamıza gelirsek altı numaralı Jutmant Gökhan Kocakaya ile beş numaralı Diamond Brothers Ali Yıldız, dört numara Mambo Forever Müslüm Çelik, üç numara Harlan Draka Akın Sözen ve son olarak yedi numaralı Pilots Boy Vedat Abiş. Sıralama altı, beş, dört, üç ve daha sonra yedi şeklinde. Zor bir yarış açıkçası. Burada hiç alakasız bir at da gelirse hiç şaşırmam. Yani çok fazla istikrarsız isimler var. Genelde iyi koşan fakat böyle genelde ikinci, üçüncü, dördüncü kalan isimler. Böyle bariz yarış kazanma olayı pek olmayan isimler bir arada. Çünkü sıralama altı, beş, dört, üç, yedi.
Dördüncü koşu ikinci ayak handikap on beş üç yukarı İngilizler bin üç yüz çimde gerçekleşiyor. on ismin mücadelesinde burada favorimiz üç numaralı Kral Çıplak Vedat Abiş'le e, son zamanlarda güzel koşular yapıyor. Son üç yarışı da gayet iyiydi bu safkanın. Rakibi ekürlerden dört numaralı Bella Boy Ahmet Çelik'le. Arkasından iki numaralı Mozart Ayhan Kurşun'la, bir numaralı Peligrosa Berkant Gökçe aprentisiyle ve son olarak da yeri olanlar altı numaralı Ultimate Education Müslüm Çelik'le. Sıralama bu yarış için üç dört iki bir ön planda, altı daha sonra. Geldik beşinci koşu üçüncü ayak Pertevniyal koşusu dört yukarı Araplar bin dört yüz sentetikte mücadele edecekler. Yine bolca Kayzbertleri görebileceğimiz bir yarış. Baktığımızda dokuz at start alıyor. E, direkt zaten altı safkanın babası Kaysbert, bir safkanın kısrak babası Kaysbert. Yani kabaca Kaysbert yarışı gibi olmuş Pertevniyal yarışı. Burada favorimiz ve önceliğimiz notlarıma baktığımda dört numaralı İnebolu Gökhan Kocakaya'yla, beş numara Süpermen burada Mustafa Çiçek, bir numara Alkanlı Vedat Abiş, iki numara Aktaşkaya Mehmet Kaya ve üç, üç numara Sülümike Tolga Yıldız. Yani çok zor bir yarış. Burada da yine tamamen Kayzbertlerin hangisi daha günündeyse o kazanacak kesinlikle diye düşünüyorum ben. Sıralama dört, beş, bir, iki, üç şeklindedir. Tabi siz burada benim verdiğim atlardan tutmaya, tutmadığınız varsa elersiniz onu. Altıncı koşu şart beş, iki bin metre sentetikte düzenlenen bir yarış. Burada ben altı numaralı Rocket Skins ve iki numaralı Anadolu Baharı'nı çok şanslı görüyorum. altı numarada Ali Yıldız, iki numarada Enes Bozdağ var aprentisiyle. Bir de burada beş numaralı Best of Canan'ı da yazalım. Her ne kadar çim yarışı koşsa da geçmişte sentetikte iyi yarışları vardı bu safkanın. Zaten çim koşan at çimde sentetikte de iyi gidebiliyor. Yani altı, iki, beş. üç atla geçmek istiyorum bu yarışı. yedinci koşuda bankomuz var. üç yaşlı Araplar şart beş dişilere ait bin üç yüz sentetikte. İlk yarışını Ankara çiminde oldukça kolay bir şekilde kazanan üç numaralı Amandulo'nun ben kazanabileceğini düşünüyorum tekrardan. Her ne kadar farklı bir pist, farklı bir şehire gelse de ben üç numarayı tek tutuyorum ilk yarışını beğendiğimden dolayı. Tabi siz başka güvenilir tekiniz varsa daha fazla, daha farklı bir oyun düşünebilirsiniz. Ben de üç numaralı Amandulo Banko.
Son koşuya geldik. Maiden dişi iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz çimde start alacak. Açıkçası burada da bu yarışa çok güzel galopla hazırlanan isimler var. Ama iki tanesi daha da göz çarptığını düşünüyorum. altı numaralı Miss Canoş Vedat Abiş'le bir numaralı Cremin Fire Ahmet Çelik'le. Ben altı bir yeterli diyorum ama tabi burada üç numaralı Gold Follower'ın galopları çok güzel. Yani açıkçası yazamadığımız diğer safkanlardan da çok iyi isimler var. Yine de biz altı bir iki atla geçmek istiyoruz. Fazla da maliyeti yükle, yükseltmek istemiyoruz. İlk üç aya biraz fazla at yazmıştık zaten. Son üç aya az at yazarak geçmek istedik. Böylece son koşu sıralamamız altı ve bir şeklinde oluştu. Böylece İstanbul tahminlerimizi de bitirmiş oluyoruz. Bu videonun arkasından Elazığ dokuz koşulu akşam programı tahminleri kanalımızda olacaktır. Dileyenler onu da bu videonun arkasından kanalımızdan izleyebilirler. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi e, bizlerden esirgemeyin. Bu sıcak havalarda bizim için itici bir güç oluyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olabiliriz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.